Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. 18 Kasım 2024 günlerden pazartesi. Borsamıza bugün baktığımızda eksi kapattı. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı bir mum. Akşam üstüne doğru alımlar vardı. 5 günlükten tepki aldı. Hafiften yukarı doğru gitti. Şuna baktığımızda biz genele baktığımızda bir 10 12 tane falan tavan var. Bunların 4 tanesi İhlas grubu hisseleri. İhlas grubu için duyduğunda burayı izlemeyecek olanlara şuradan İhlas'ın grafiğini açalım. Bizi eleştirenler, yerden yere vuranlar vardı. Bakın İhlas grubu ben şuraya falan düşerse ne demiştim? Şuralardan bir sattık çıktık zaten. Telegram grubumda bunu yazdım. Şuralara düşerse 1.40 1.50'lere bir şekilde düşerse gene ciddi şekilde girmeyi düşünüyordum. Düştüğü zaman sevineceğim hisseydi ama fırsat vermedi bu hisse. Maalesef bugün tavan oldu. Yüzde de aklıma geldi denenebilir diye ama bugün ciddi bir satış olduğu için borsada özellikle ilk açılıştan sonra elim gitmedi açıkçası. Ama yön yukarı şu an için devam ediyor gibi gözüküyor. Tabii ki burada alın satın tutun tavsiyesi vermiyorum. Sadece bildiklerimi söylüyorum. Bu bayağı gider diye düşün. Yarın da gidebilir ama tabii ki dikkatli olmakta fayda var. Biraz daha düşerse de biraz alım zamanında düşer değerlendirebilirseniz daha faydalı olur. Hisselerimizden bakalım neler vardı elimizde. Gündoğdu Borsa'yı ilk defa izleyenlere küçük sermaye şirketleri alım yerinde paylaşan iyi niyetli bir kanal diye tabir edebiliriz. Lütfen size destek için abone olursanız sevinirim. Katıl ev günlükte hiçbir tepki vermiş. Ne yapmış? Yükselmiş, düşmüş, tepki vermiş. Bugün güzel bir tepki vermiş. %3-4'lere kadar çıktı. İşte maliyetimiz şu bölge olması lazım. 58 bölgesi. O bölgeye kadar çıktı. Şu an 57'den kapalı. O bölgeye falan bugün çıktı ama tutunamadı. Bugünkü mum yukarı doğru bir alıcılı şekilde sistemin devam edeceğini söylüyor şirkette. Herhangi bir sıkıntı yok. Banvit fazla düştü. Maalesef işte biraz da sığ hisse olduğu için Banvit o istediği gibi biraz da düşürebiliyorlar. Maalesef o da yani bu bölgelerden tepki bekliyorum. Şu 50 günlüğün altına saldı. Şöyle tıkladığımızda şu bölgede de 100 günlük 100 günlüğe çarpacak bir yerlerden dönmesi lazım. Yani 3, 4, 5 gündür bu kadar iyi bir şirket 5 gün üst üste satılmaması lazım diye düşünüyorum. Ama çok da düşeceğini zannetmiyorum. Artık bir gün diye bir tepki gelir. Şak diye tabanda olabilir. Banvit dediğim gibi en iyi hisselerden bir tanesi. Derim demiştik. Derimot.
Dün Aselsan'la Derimod'u söylemeyi unutmuşum herhalde dünkü videomda. Derimod'da yine 20 günlüğe çarpmış, tepki almış. Buralardan dönmeye çalışıyor. Şöyle dönmeye, yukarı dönmeye çalışıyor ama bugün yine tepki almış. Tam bir yeşil bar maalesef kapatmadı ama stop olmadan devam ediyoruz. Sonrasında Aselsan demiştik. Endeksin de ciddi satılmasıyla Aselsan bugün yine aşağı saldı ama yukarı doğru güzel tepki verdi. 67-30 bölgesinin üstünde kapattı. Şuradaki eski direncin üstünde kapattı şu 30'un. O yüzden güzel oldu. 3 günde 1, 2, 3 hatta 4 günde 67-30'un üstünde kapattığı için hareketlerin yukarı gitmesi yine muhtemel. O yüzden de buradan da stop olmadık. Devam ettik. Bu arada ücretsiz Telegram grubumun kampanyası devam ediyor katılamayanlar için. Telegram grubuma da katılmak için buradan özel yazabilirsiniz. Ücretsiz ve hem ücretli olmak üzere iki tane Telegram grubum var. Buradaki ücretsiz. Buraya tıkladığınızda, özelden bize de yazdığınızda da ücretli. Çok ciddi zaten çok cüzi bir miktarla size beraber alım satım yapabilirsiniz. Aselsan da saatlikleri düşeni kırmış. Gene yön yukarı gitmek istiyor. Çok çok güzel bir yerde zaten söylemiştik. Aselsan'da da herhangi bir sıkıntı yok. Sadece bugün Halk Bankası biraz şaşırttı beni. Bankalar biraz tepki olmalı artık Halkbank'ta. Bir saatlikte yine güzel son saat topladı şirket. Burada düşen trendi kırıyor. Bugün onayını aldı. Şuradan çekmiştik hatırlarsanız. Şöyle bir düşen trend çekmiştik. Düşen trendi geçen gün kırdı. Onayını aldı. Artık yarından sonra yukarı gitmeli. Son bir saatte de bakın bir saatliğe de baktığımızda bir saatlikte de Halk Bankası düşen trendi kırmış. Yukarı doğru yolculuğa başlamak için güç topluyor. Halk Bankası'nda da herhangi bir sorun yok. Onu da ben yukarı gideceğini düşünüyorum. Tabii ki burası borsa ama kesin bir bilgi değil. İhlas grubunda da bakın İhlas grubu hala nasıl gidiyor? İzlemeyenler acaba ne yapacak, ne edecek? Çok merak ediyorum. Eleştiriyor. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. De saygı şey kalmamış maalesef. Tabii ki. Şimdi laf sokuyorum. Niye sokuyorum? Çünkü emek sarf ediyoruz. Bakın gözlerimizi veriyoruz. Bütün zihnimizi, her şeyimizi veriyoruz. Saatlerce kap haberleri okuyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Adam orada falan filan yapıyor. Yani saçma sapan işler. Rönesans gayrimenkulü zaten satmıştık. Ama ne demiştik? Orta vade, yani kısa vadede buradaki tepeye zaten çarpmış. Zaten bu kanalı izliyorsan, şu bölgelerden aldıysan şurada veya şurada malı satacaksın. Bunu bilmiyorsan zaten yavaş yavaş sen de öğrenirsin. Biz burada buralarda sattık. RG ne yapacak? Biraz daha düzeltip gene yoluna devam edecek diye düşünüyorum. Orta vade. Kısa vadedeki karımızı buradan almıştık. Bugün de satıcılı geçti. Ama ne olur yarın bakarsın buradan yine atağa kalkabilir. 5 günlüğe çarpmış, tepki almış. Orada tabii ki bilemiyorsun. S'ye güvenim varsa buralardan bir kademe peki alınabilir yukarısı için. Veya az bir şey düşerse de korkmadan bir kademe de aşağıdan alınabilecek şekilde stratejiler uygulanabilir. Sonra Karye demiştik mesela. Karye çok çok ucuz şirket. Sermayeli bize uyan harika bir şirket. Karye mesela bugün beklenen tepkiyi verdi. Yükseliş trendine burada başlamıştık Karye. Ne yapmıştı? Şu bölgeden girdik biz gene yukarı çıkar diye. Ne yaptı? 2-3 gündür biz bekletiyor. Bugün güzel tepki verdi. Yutan mumda mesela bakın 20 günlük kadar bile sarkmadı. 20 günlükten sarkmamasına rağmen yukarılardan gene bugün tepki verdi. Gene yön yukarı gözüküyor. Çok çok ucuz. Harika, harika karlı bir şirket. Sonra elimizde neler vardı? Kariye, Halkbank derim. Aselsan Silver. Silverline bizi bekletti. Geçen gene tavan oldu. Sonra gene az yukarı gitti. Gene aşağı çakıldı. Bu ara maalesef tam şöyle bir şahlanacak şekilde borsa hareket etmiyor. Bu da ise az bir karı gören aracı kurulmuş, bankaymış işte küçük yatırımcı şuymuş buymuş hemen satı veriyor. Satıp karını alıyor. Sonra biraz daha yani beklemeli bir dönemden geçiyoruz ama şu an yine yükseliş trendinde herhangi bir sıkıntısı yok Silver'ın. Yarın şak diye de tavanda gelebilir. Yine adım yerinde güzel hisseler. Bir tane daha hissem var. Onu da tabii ki artık buradan söylersem Telegram grubuma ayıp olur. Telegram gruba da herkesi de bekliyoruz. Umarım faydalı oluyoruzdur. Herkese hayırlı akşamlar.